Merhaba arkadaşlar. Bugün uzaylılar nedir? Metafizik varlıklar nelerdir? Bunlar üzerine konuşacağız. Bunlar nasıl hayatımıza giriyorlar? Bunları gören insanların deneyimleri neler? Bu deneyimler nasıl ortaya çıkıyor? Bunlar üzerine duracağız. Bakın arkadaşlar, metafizik varlık dediklerimiz yani öyle cinler olsun, şeytanlar olsun, melekler olsun gibi gibi gibi, yani periler falan bile olabilir. O insanın hayal gücüne veya inanç durumuna bağlı bir durum. Koca ayaklar falan vardır bilirsiniz. Gören insanlar var. Bunlar gibi varlıklardan bahsediyoruz aslında. Bu varlıklar nasıl ortaya çıkıyor arkadaşlar? Aslında mantık bundan önceki anlattığımız videolarla aynı işliyor. Yine beynin bir yaratımı, beynin bir maddeselliğe döküşü oluyor. Peki neyi maddeselliğe döküyor bu beyin? Küçükken yaşadığımız travmalar olabilir. Dönemsel olarak yaşadığımız kötü sıkıntılar olabilir. Bunları atlatamıyoruz. Beyin bu olaylar üzerine nöron bağlantıları kurmaya başlıyor. Yani bir korku ağı oluşturmaya başlıyor beyin. Örnek vermek gerekiyorsa misal veriyorum, küçük yaşta bir kız çocuğunun ailesi tarafından tacize uğraması veya başka birileri tarafından taciz veya tecavüz gibi olaylar yaşaması, böyle travmalar yaşaması. Bu travmayı yaşayan kişi o korku bağını, korku ağı dediğimiz beyindeki ağı yavaş yavaş tabii büyütmeye başlıyor. Yaş geçtikçe büyütmeye başlıyor. Bir taraftan da hayata girmeye çalışıyor. Onu baskılamaya çalışıyor, yok etmeye çalışıyor. Bu sesini duyuramayan korku bir yerden sonra bunu maddeselliğe dökmeye başlıyor. Yani sadece onun görebileceği bir gerçeklik yaratmaya başlıyor. Yani aslında korku bir nevi bir cin olarak, bir silüet olarak ona gözükmeye başlıyor. Aslında iç sesinin dışarıya bir yansıması olmaya başlıyor. Keza melek veya şeytan dediğimiz durumlarda da aynı şekilde geçerli. Bizim Müslüman toplumlarında bu genelde cin vakaları oluyor. İşte Hristiyan toplumlarında şeytan vakaları oluyor. Aslında hepsinin mantığı aynı arkadaşlar. Bir insanın kendi korkularının bir süre sonra artık dışa vurumuna başlamaya başlıyor. Bir psikolog var arkadaşlar. Bu bir araştırma yapıyor. Yani okuldan 4 yıllık mezuniyetini alıyor. Elinde diploması, normal bilimsel olarak işini yapmaya başlıyor. Ama bir yerden sonra metafizik üzerine merak salmaya başlıyor. Bu cin vakalarının aslında gerçekliğini test etmeye başlıyor. Bu testinden sonra arkadaşlar şöyle bir sonuca varıyor. Diyor ki bir kadın üzerinde çalışıyor. Kadın bir cin vakası var kadında. Bir cin musallat olmuş. İşte duş alırken kadını izliyor. İşte gece yatarken rahatsız ediyor, taciz etmeye, tecavüz etmeye çalışıyor. Sonra kadının tabii ki yakınlarıyla konuşuyor. Öyle öyle derken aslında küçük çocuğun, yani kadının küçük yaşlarda ailesi tarafından tacize uğradığı ortaya çıkıyor. Ve kadın bunu baskılayarak bir yerden sonra maddeselliğe, yani korkusunu maddeselliğe döküyor.
Şimdi eğer uzaylılara da gelecek olursak bu uzaylılar nasıl oluştu? Uzaylılar da aslında aynı mantık arkadaşlar. İnanç taşı deler diyoruz. Aynen o mantıkta inanç taşı deliyor arkadaşlar. Eğer siz bir uzaylı varlığa inanırsanız bu uzaylı varlık sizin karşınıza çıkmaya başlar. İlk başta küçük temaslar olmaya başlar. Yani aslında temas dediğim nokta da yine beynin kendi yaratımı arkadaşlar. Siz onunla bir temasa gireceğinize o kadar çok inanıyorsunuz ki günlük yaşantınızdaki düşünceler uzaylılara dair o kadar büyüyor ki arkadaşlar. Bir yerden sonra aynı o cin vakasındaki gibi beyin bunu maddeselliğe döküyor. Yani beynin içindeki düşünce artık yeterli bir alan bulamıyor. Yeterli sesini duyuramadığını düşünebilirsiniz. Ve bir şekilde bunu maddeselliğe, yani o kişinin karşısına bir maddesellik olarak dökmeye başlıyor. Ve bu şekilde de uzaylı varlıklar ortaya çıkmaya başlıyor. Yani kendisinin aslında zihninin içindeki uzaylı varlığı ortaya çıkmaya başlıyor. Buna diğer örnekler olarak benim çok sevdiğim bir örnek var. Biliyorsunuz hani bu muazzam Troya Savaşı'nı. Bu Troya Savaşı'nda anlatılanlar o zamanki biliyorsunuz inançlarda Yunan tanrılarına inanılıyor. 12 tane büyük Yunan tanrısı var. İşte Zeus'lar, Poseidonlar gibi. Bu tanrılar Troya Savaşı yaşanırken Kaz Dağları'nda oturup savaşı izliyorlar. Yani aslında anlatımlar bu şekilde. O günümüze ulaşan anlatımlar savaşı izlediklerini söylüyor. Oradaki savaşçılar hatta onları görüyor, oradaki insanlar bile görüyor. Çünkü muazzam bir inanç var arkadaşlar onlara karşı ve bu inanç yani aslında kolektif bir inanç haline geldiği için, birden fazla insan aynı şeye inandığı için bir şekilde maddeselliğe döküm başlıyor. Maddesellik olarak karşılarına çıkıyor. Yani aslında o insanlar anlatıyor, diyor ki dağlarda bir tanrılar bizi izliyordu. Biz bugün diyoruz ki yani öyle abartı anlatım aslında değil arkadaşlar. Gerçekten o dönemki inanç o kadar kuvvetli ki onun yaratımı başlıyor. Yani bir Zeus ortaya çıkartılıyor ve buna inanan insanlar bakıyorlar ki Kaz Dağları'nın üzerinde gerçekten Zeus savaşı izliyor. Ya da kötü durumlar yaptıkları zaman Zeus'un cezasıyla karşılaştıklarını düşünüyorlar. Çünkü bilinç olarak, yani kolektif olarak kendilerinin o kötü dünyaya o kadar büyük bir inanca girilmiş ki kendilerine kötü yaptıklarının farkındalar ki bazı şeyleri bir şekilde cezalanmayla karşılaşıyorlar. Yani inanç aslında kötü dedikleri dediğim şeyler de onların kendi tabuları, kendi kötü olarak algıladıkları noktalar. Aslında kötü veya iyi dediğimiz nokta da yok arkadaşlar. Bu da bizim beynimizin arasındaki yaratım başlıyor. Bakın en güzel örneğini şunu şu şekilde verebiliriz. Gerçek nedir aslında? Gerçeği biz şu şekilde tanımlıyoruz. Beş duyu organımızla algılayabildiğimiz her şeye gerçek diyoruz. Yani tadını alabiliyorsak, koklayabiliyorsak, görebiliyorsak, dokunabiliyorsak gibi gibi gibi. Bunlara biz gerçeklik diyoruz. Ancak bu gerçeklik de ilginç. Yani bilimsel olarak bu gerçek dediğimiz şey aslında beynimizin bize gönderdiği sinyaller. Yani beynimizin Aldığı enerji dalga frekansları kendi şekilde yorumlayıp bize sunması bir nevi. Yani bizim gözümüz görmüyor aslında, burnumuz koku almıyor. Sadece bunlar iletken. Bu iletkenleri beyin bir şekilde size sinyal olarak sunuyor. Aynı metafizik varlıklarda da bu şekilde içeride yaşadığımız korkular, endişeler, kaygılar belli bir nokta sonra bizim karşımıza maddeselliğe dökülmüş şekilde geliyor. Yani halüsinasyon dediğimiz nokta aslında arkadaşlar. Bu halüsinasyonu da beyin kendi kendine yaratıyor. Örnek vermek gerekirse bir daha bir şizofren hastası kendine varlıklar oluşturuyor. İşte bu diyor ki şeytan, bu diyor ki melek, işte bu diyor ki benim arkadaşım gibi gibi, bu diyor cüce. Adam onu görüyor, kokluyor. Bak diyor ki ben kokusunu alıyorum diyor. Ben ona dokunabiliyorum diyor. Ben onunla konuşabiliyorum diyor. Yani bizim beş duyu organımızla algıladığımız şeyi aslında o da beş duyu organıyla algılıyor. Ancak bir tek o algıladığı için bu durumu buna biz şizofren hastası diyoruz. Ancak bunun içsel noktadaki gerçekliği beynin bir şekilde korkuları, travmaları ortaya çıkartması arkadaşlar. Hatta buna eğer biraz daha tasavvuf alanından bakarsak biz bu deliller hani veli deniyor ya, aslında mantık o arkadaşlar. Çünkü adam kanalı açmış artık, o maddeselliğe döküme başlamış ancak ne yaptığını bilmiyor. Yani isteyerek yapmıyor. Bunu korku olarak yapıyor. Bugün işte size çekim yasası dedikleri nokta da tam olarak bu nokta. Çekim yasası diyor. İnandığın şey başına gelir diyor. İnan yeter ki diyor. Bunu tekrarla tezahür et diyor. Aynı mantık arkadaşlar. Yani çekim yasası denilen bir şey yok. Siz istediğiniz zaman ve inandığınız zaman, daha doğrusu beyninizi bunu kabul ettirdiğiniz zaman, inançlı bir şekilde şüphe olmadığı zaman beyin bunun yaratımına geçiyor. Yani yaratımına geçiyor derken de yaratım tabii ki Allah'a mahsus ama arkadaşlar maddeselliğe döküm. Zaten burası rüya alemi. Yani Allah'ın yarattığı bir rüya aleminin içinde yaşıyorsun ve rüya aleminin içinde de sen istediğin şeyleri ortaya çıkartabiliyorsun. Korkuların veya mutlulukların veya endişelerin, kaygıların, sevgilerin hiç fark etmiyor. Evren için senin negatif veya pozitif duygun ayırt edilmiyor. Evrende negatif veya pozitif denilen bir durum yok. Bu da bizim algılarımızda. O yüzden her inandığınız şey gerçeklik olarak karşınıza çıkmaya başlıyor. İnanmaktan ziyade şöyle bir durum da var. Hani diyorum ya korkular. Korkular da muazzam bir inançtır arkadaşlar. Yani siz yola çıkacağımız zaman bana köpek saldıracak derseniz o köpek bir şekilde sizin karşınıza çıkıp saldırıyor. Yani deneyin bunu. Denediğiniz zaman kendiniz de göreceksiniz. E, bu durumda zaten beyin istediği şeyi bir şekilde kendine çekiyor. İşte çekim yasası diyoruz. Çekmiyor. Aslında beyin bunu direkt ortaya çıkartıyor. Yani dışarıdan içeriye doğru bir yansıma yok arkadaşlar. Her şey sizin içinizden dışarıya yansıyor. Yani tüm kainat da sizin içinizden dışarıya yansıyor.
Bugün siz bunları kabul edip bunlar üzerine denemeye başladığınız zaman zaten görmeye başlayacaksınız. Yani o korkularınızı fark edin. Korkularınızı fark ettikten sonra misal veriyorum, dediğim gibi köpekten korkuyorsunuz. Eğer bunun farkındaysanız ve dışarıya çıkacağınız zaman aa bana köpek saldırır mı ya, şurada köpekler var, acaba o köpeklerin oradan geçersem bana saldırır mı diye düşünceleriniz varsa bunun farkına varın. İşte düşüncelerinizin farkına varın dedikleri nokta da burası. Düşüncelerinizin farkına varırsanız dışarıdaki hayatta o düşüncelerin size nasıl geldiğinin farkına varıyorsunuz. Biz insanoğlunda şöyle bir durum var arkadaşlar. Bizim beynimizde 10 tane düşünce geliyorsa biz bunu sadece birini hatırlıyoruz. Birinin farkına varabiliyoruz. Ve bu 10 düşünceden 9'u da genelde negatif düşünceler oluyor. Ve doğal olarak karşımıza çıkan olaylar, nesneler de kötü olay ve nesneler olarak algılıyoruz. Ancak bunu iyiye çevirmek tamamen bizim elimizde. Yani pozitif düşüncelere çevirmek de bizim elimizde. Ama önce düşüncelerimizin farkına varmamız gerekiyor. Bir şekilde sonra da bunlar sizin önünüzde tezahür etmeye başlayacak. Yani yaşamınızda gerçekleşmeye başlayacak. Bunları da göreceksiniz. O yüzden bugün ilim adı altında uzaylılarla teması, işte uzaylılarla görüşüyoruz, uzaylılar bize bunları diyor falan diyen insanlara inanın ama bir taraftan da inanmayın. Çünkü evet, bu adam ona inanıyorsa bu gerçektir ama bu onun beyninin bilgi kapasitesine göre yansımasıdır. Yani sizin beyninizin yansıması o değil arkadaşlar. Kendi beyin ve düşüncelerinizi kendi inançlarınıza göre yansıma yapacaksınız. O yüzden diyoruz zaten inançlarınızı ilk önce kırın, yok edin, yeni inançlar oluşturun. Bu inançlar da güzel inançlar olsun. Sizin istediğiniz güzel, size rahat, huzur verecek inançlar olması gerekiyor. Ama tabii ki bundan önce düşüncelerimizin, yani biz neler düşünüyoruz bunların farkına varmak gerekiyor. İşte meditasyon dediğimiz olaylar da bunlar için geçerli. Siz bunların farkına varırsanız isterseniz uzaylılarla temas edersiniz, isterseniz uzay gemisine biner yolculuklar yaparsınız. Tabii ki bu inancınızın güçlülüğüne bağlı. Düşüncelerinizin sürekli tekrarına bağlı. İşte bugün Müslümanlıktaki zikir aslında budur. Sürekli zikrettiğin zaman gerçekleşmeye başlıyor. Aynı bu mantık. Sen sürekli uzaylıyı zikredersen, sen sürekli cini zikredersen, şeytanı, meleği zikredersen tabii ki de bir şekilde bu gerçeklikte karşına çıkacaktır. Yani yanlış diye bir şey yok ama doğru olduğu da söylenemiyor arkadaşlar. O yüzden her şey sizde diyoruz. Her şey sizin içinizden dışarıya yansıma diyoruz. O yüzden hiç kimsenin frekansına, algı dünyasına girmenize gerek yok. Kendi algı dünyanızı yaratın arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere.